Star Haber'den mutlu akşamlar. Kuzey Irak'ta sınır ötesi harekat devam ederken Zaho'daki tek televizyon ekibi olan Interstar'dan Yunus Şen ve kameraman Gürsel Çelikkanat bugün kendilerini yeni bir çatışmanın ortasında buldular. Ekranlarınızda biraz sonra Kuzey Irak'ta uzun süredir sürtüşme halinde bulunan Mesut Barzani ve Celal Talabani yandaşları arasındaki bir çatışmayı getireceğiz. Şimdi Zaho'ya bağlanıyoruz ve Yunus Şen'den çatışma ile ilgili izlenimlerini alıyoruz önce. Evet, şimdi Zaho'dayız. Evet Yunus, bölgedeki son gelişmeler nelerdir? Senden dinliyoruz.
Kuzey Irak'tan iyi geceler Defne. Askeri operasyon planlandığı şekilde ilerliyor ve son günlerde pek fazla sıcak çatışma olmadı. Ancak daha güneyde Erbil ve çevresinde son iki günde çok hızlı gelişmeler oldu ve oluk gibi kan aktı. Talabani ve Barzani güçleri arasındaki çarpışmalar yeniden şiddetlendi. 100'den fazla insan öldü. Bu arada Erbil'i elinde bulunduran Talabani güçleri parlamentoyu işgal etti. İşgal bir gün sürdü. Akşam saatlerinde bize gelen habere göre devreye arabulucular girdi ve eylem sona erdi. Ancak bölgedeki gerginlik sona ermedi. Bu gelişmeler üzerine biz kameraman arkadaşım Gürsel Çelikkanat'la birlikte Erbil çevresine ulaştık. Kendimizi Peşmergeler arası savaşın içinde bulduk. Şimdi size Peşmerge Savaşı'nı getirmek istiyoruz.
Kürdistan Demokrat Partisi ile Kürdistan Yurtseverler Birliği arasındaki çatışmalar Batılıların Kuzey Irak hesaplarını bozan en önemli unsurlardan biri. Yeniden alevlenen son çatışmalar sırasında dün iki ateş arasında kalan Star Haber ekibi Celal Talabani yandaşlarının Mesut Barzani yandaşlarına ateş açmasına tanık oldu. Bu saldırı ardından Barzani yandaşları hemen savunma pozisyonuna geçti ve karşı ateşe başladı. Erbil yakınlarındaki bu çatışma haftalardır bölgeyi kana bulayan çatışmaların küçük bir örneğiydi. Ancak iki Kürt liderin Kuzey Irak'ta hakimiyet kurabilmek için çatışmaları tırmandırma kararlılıklarının bir diğer işaretiydi. Çatışma bölgesinde bulunduğumuz süre içinde Mesut Barzani'nin Türkiye'nin bölgedeki harekatından güç bularak Celal Talabani üzerindeki baskıyı arttırdığına ilişkin değerlendirmelerin doğruluğunu kanıtlayacak bilgi edinemedik. Ancak konuştuğumuz askeri yetkililer Büyük Kuzey Irak Harekatı'nın Barzani'nin arkasını güçlendirdiğini, bu nedenle Talabani ile mücadelesinde kendini daha rahat hissetmesine yol açtığını kabul ediyor.
Kuzey Irak'ta yaşayanlar Körfez Savaşı'ndan önce de sonra da huzura kavuşamadı. Bölgedeki Star Haber ekibinden Adil Bali bugün Zaho'da yaşayanlarla birlikteydi. İzlenimlerini almak için Zaho'ya Adil Bali'ye bağlanıyoruz şimdi. Evet Adil, iyi akşamlar. Seni dinliyoruz. Söz sende.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Çelik Operasyonu başarıyla sürerken Kuzey Irak'ta Kürt grup arasındaki çatışmalar bölgede gerginliği iyice tırmandırdı Defne. Erbil'deki dünkü çatışmalarda ölenler için bugün burada büyük bir cenaze töreni düzenlendi. Biz de bu töreni izledik. Ayrıca arkadaşım Bahadır İmer'le birlikte Zaho sokaklarında ilginç görüntüler sakladık. Şimdi hep birlikte onları izliyoruz. Evet, Zaho sokaklarında halk Erbil'deki Kuzey Irak'taki çatışmaları endişeyle izliyor. Oradaki gelişmeleri anında sıcaktan takip ediyor. Radyo kanalıyla bunları izliyor. Şu an ekrana gelen yer 2 ay önce 84 kişinin öldüğü patlamanın olduğu yer. Zaho'daki gruplar. Şu anda izlediğimiz yer ise Zaho'nun tanıtım kalesi. Burada döviz işlemleri yürütülüyor. Evet, Zaho sokaklarında bir gerginlik yok ama Erbil'deki çatışmalar burada da ilgiyle kahvelerde konuşuluyor. Bu endişe hakim insanların yüzlerinde. Evet, güvenlik güçleri de şu an ekrana Erbil'deki çatışmada ölen Kürdistan Demokrat Partisi peşmergelerine ait bir cenaze töreni var. Biz bugün buraya gittik. 3 peşmerge için tören düzenlendi. Evet, cenazelerin şu an gömülme işlemini izliyorsunuz. Evet, KDP üyeleri buradaydı. Şu an KDP üyeleri peşmergelerin yakınlarına başsağlığı diliyorlar. Çatışmalar devam ederken bu tür görüntüler Kuzey Irak'ta sürekli izlenecek. Şimdi evet, benim şu ana kadar size aktarabileceğim izlenimlerim bu kadar. Tekrar söz İstanbul'da Defne'de.
Teşekkürler. Sevgili seyirciler, Mehmetçik'ten mesaj var. Osman Sertoğlu bugün 10 gündür Kuzey Irak'ta bulunan askerlerimizle birlikteydi ve eriyle subayıyla herkes ailelerine Star Haber aracılığıyla mesaj gönderdi. Şimdi yine Zaho'ya bağlanıyoruz ve Osman Sertoğlu karşımda.
Evet Osman, bugün sen askerlerimizle birlikteydin. Bize neler söyleyeceksin?
Evet, Kuzey Irak'tan iyi geceler Türkiye, iyi geceler Defne. Bu bölgede görev yapan 30 bin üzerinde askerimiz var ve onları bekleyen de bir o kadar aileleri. Bugün birlikler arasında dolaşırken gözleri uzaklara dalmış bir subaya rastladım. Elinde kızının kendisi için yazmış olduğu bir şiir vardı. Bakın o şiir ne kadar duygu dolu. Bir kahraman vardı Kuzey cephesinde. Vatan, millet aşkıyla yanardı yüreği. Yuvası, kızı, karısı vardı. Yol gösterirdi vatan evlatlarına. İleri derdi, hep ileri. Evet sayın seyirciler, Küçük Merve'nin babası için yazdığı bu şiir sanırım buraya asker gönderen binlerce ailenin ortak hissi. Bugün biz de kameraman arkadaşım Alex Yüz'le birlikte Mehmetçiğin arasında dolaştık. Onların vatana ve ailelerine mesajlarını aldık. İzleyelim lütfen. Evet, Küçük Merve'nin şiirinde dediği gibi Mehmetçik hep ileriyi düşünüyor. Onun için de tedbiri bir an olsun elinden bırakmıyor. Birliklerimiz arasında çok ilginç görüntülere rastlıyoruz. Bazıları hatıra fotoğrafı çektiriyor. Evet, gördüğünüz gibi birçoğu kendi sıcak yemeğini kendi temin ediyor. Ancak şunu kesin olarak söylemek istiyorum. Askerlerimizin buradaki morali çok yüksek. Gördüğünüz gibi askerlerimiz günlük temizlik ihtiyaçlarında her türlü doğa koşuluna rağmen gideriyor. Şunu söyleyebilirim sayın seyirciler, askerlerimiz burada zor şartlar altında olsa bile büyük bir fedakarlık gösteriyor. Evet, gördüğünüz gibi elinde sevdiğinden gelen mektup okuyan bir asker.
Hepinizi çok seviyoruz. Sevgilerimizi bekliyoruz.
Şu anda çok moralim hakikaten çok yerine geldi. Özellikle küçük kızımın "Baba eve gel, seni çok özledim, seni seviyorum, sana dua ediyorum Ceren" diye yazmış. Arkasına da kendisi bir resim yapmış. Kızım seni çok seviyorum.
Da şey yapmış mektupta, baba arabam nerede diye beni soruyor, özlediğini söylüyor. Ben de oğlumu özlüyorum. İnşallah seyreder de babasını televizyonda görür.
Canım oğlum benim, seni yerim.
Bu arkadaşların morallerinin yerinde olması bizi son derece mutlu etti.
Kızım seni çok seviyorum. Sana akülü araba alacağım. Eşim seni de çok seviyorum. Selamlar.
Bütün askerlerimizin, subay moralleri yerinde. Herkes görev aşkıyla yapıyor. Her zaman her gün yapmaya hazırız. Vatan sağ olsun.
Sevgili abiciğim Hasan, nasılsın? İyi misin? İyi olmanı Cenab-ı Allah'tan dilerim. Bizleri soracak olursan hamdolsun hepimiz iyiyiz yazıyor.
Evet.
Annemden babamdan selam yazmış işte.
Bize bir şeyler var.
Dükkanda, bir dakika, dükkanda işler diyor çok güzel diyor. Bekleriz.
Ya Türkiye'de bütün askerlik yapan arkadaşlarımıza selamlar.
Sayın seyirciler, Kuzey Irak Harekatı konusunda ilk ciddi tepki Almanya'dan gelmişti. Almanya'nın 150 milyon marklık askeri yardımı dondurmasının ardından diğer batılı ülkelerde tepki göstermeye başladı.
Almanya'da hükümeti oluşturan Merkez Sağ Koalisyon'da alınan karar bugün resmen açıklandı. Bu ülkenin Türkiye'ye toplam 1,5 milyar mark tutan askeri yardımının son bölümü, yani 150 milyon marklık kısmı askıya alınıyordu. Türkiye'nin buna cevabı ise Dışişleri Sözcüsü Ferhat Ataman tarafından verildi. Almanya'dan Türkiye'ye verilen yardım aslında Türkiye'den sipariş alan Alman savunma sanayine verilen dolaylı bir destekti ve Türkiye'nin bu sektöre yatırdığı para söz konusu yardımın çok üstündeydi. Diğer taraftan bugün Parlamento Dışişleri Komisyonu'nda konuşan Alman Dışişleri Bakanı Klaus Kinkel daha da ileri gidiyordu. Kinkel, Türk Silahlı Kuvvetleri bir an önce Kuzey Irak'tan çekilsin dedi. Almanya ile sorunlar bununla da bitmiyordu. Herkesin bildiği ve PKK tarafından gerçekleştirilen Gürümlü katliamı bazı Alman televizyonlarında Türk ordusunun saldırısı diye anlatıldı. Bu kanallar arasında Türkiye'de izlenen Euronews da vardı. Bonn Büyükelçimiz Onur Öymen de bu inanılmaz çarpıtmayı değiştirmek için girişimlere başladı. Bu arada Fransa'nın önde gelen basın organlarından Liberasyon gazetesi Kuzey Irak'ta bir Kürt devletinin artık hayal olduğunu yazdı. Gazeteye göre Kürtler arası çatışmalar, İran ve Türkiye'nin bölgeye yaptığı müdahaleler bu hedefi suya düşürdü. Ve Washington. Ankara'daki Amerikan Büyükelçisi Mark Grossman iki gündür dışişleri yetkililerinden Başbakan Çiller'e kadar sürekli temas halinde. Amaçsa yakın istişare. Washington'da hem Beyaz Saray'ın hem de medyanın gündeminden hiç inmeyen Çelik Harekatı konusunda soğukkanlılık sürüyor. Clinton yönetiminin Türkiye'yi anlayışla karşıladığı sık sık tekrarlanıyor. Dışişleri yetkilileri PKK'nın kötü sabıkasını kongrede anlatmaya devam ediyorlar.
Güneydoğu Anadolu bölgesi ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Kuzey Irak operasyonunun kalbi Diyarbakır. Ancak kentten gelen alarm sinyalleri Diyarbakır'ın böyle ağır bir yükü taşıyamayacağını net bir şekilde ortaya koyuyor. Şimdi Diyarbakır'a bağlanıyoruz. Evet Gülfem, iyi akşamlar. Nedir Diyarbakır gerçeği? Senden dinleyelim Gülfem.
Son 10 gündür Türkiye'nin, hatta dünyanın gözü bu bölgede. Çelik Harekatı çünkü gündemin ilk maddesi olarak yer alıyor. Ancak Diyarbakır'ın gündemi biraz daha farklı. Çünkü onlar sorunlarla iç içe yaşıyor. Gelin onların sorunlarını kendi ağızlarından dinleyelim.
Körfez Savaşı sonrasında başlayan Kürt göçü, tırmanan terör olayları ve en nihayetinde Çelik Harekatı Diyarbakır'ı sürekli gündemde tuttu. Genişleyen kentte konuttan ulaşıma, ekonomiden eğitime kadar her şey bir sorun yumağı. Bölgenin kanayan yarası terör yüzünden birçok insan köyünden olmuş. Diyarbakır çoğu için güvenli bir mekan, ancak parasızlığın ve işsizliğin yarattığı mutsuzluk yine de yüzlerinden okunuyor.
Diyarbakır'ın artan nüfusunu kaldırmayan caddeleri seyyar satıcılar ve dilencilerle dolu. İthal malların satıldığı Japon pazarı ise artık eski canlılık günlerini arar hale gelmiş.
Alım gücü pek yok yani. Alan memur kesimi eşya alıyor yani, bir şeyler alıyor. Başka da bir şey yok yani.
Herkes yatıyor belki. Gezdiniz gördünüz yani. Herkes oturup bekliyor yani.
Diyarbakır, halal hazır bugünkü millet çok perişan. Billahi akşam adam evine iki ekmek götürecek durumda değil. Çoğu da varsa vallahi aç yatıyor.
Diyarbakırlı ise gözünü Ankara'ya çevirmiş. Her seçim dönemi bölgeye defalarca verilen sözlerin yerine getirilmesini bekliyor. Çünkü Diyarbakırlı çocuklar için yarınlar hiç de parlak görünmüyor.
Çelik Harekat ikinci haftasına girerken Diyarbakır'da operasyondan çok harekatın dünyadaki etkileri tartışılmaya başlandı. Genelkurmay Başkanı Orgeneral İsmail Hakkı Karadayı da bugün bir açıklama yaptı. Bu konudaki değerlendirmelerin bir özetini de yine Diyarbakır'daki canlı yayın ekibimizden alıyoruz ve karşımda bu kez Mehmet Ali Yula var. Evet Yula, operasyon nasıl yorumlanıyor, bize aktarır mısın lütfen?
Defne, buradaki durumu sen de çok iyi biliyorsun. Daha dün buradaydın. Bugün Genelkurmay Başkanı'nın buraya gelmesiyle beraber görülür bir hızlanma oldu gelişmelerde. Operasyonun 3. gününden beri ben söyleyip duruyorum zaten bu operasyonun adı aslında çelik harekatı değil, pirinç ayıklama operasyonu olmalıydı diye. Çünkü 35 bin Mehmetçik 220 kilometre genişliğinde, 40 kilometre derinliğinde bir alanın içinde belirli sayıda PKK'lı teröristi arıyor. Ve bölgenin yapısı gereği, delik deşik bir yer olması gereği bu epeyce uzun sürüyor. Dolayısıyla her gün beklenen sıcak çatışmalar olmuyor. Her gün beklenen yahut da korkulan kayıplar da verilmiyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kaybı bu süre içinde çok az biliyorsunuz hepiniz. Dışarıya yansımalara gelince aslında gerçeği söylemek gerekirse çarpık yansımalar olacağını burada herkes tahmin ediyordu. Alman Euronews televizyonunun bugünkü örneği bunun en ilginç örneklerinden biri oldu. Yolu da gösteren bizzat Alman Dışişleri Bakanı'ydı hatırlayacağın gibi. Klaus Kinkel Türkiye'de bir tek sivilin öldüğünü gösteren tek bir resim yayınlanırsa Türkiye'nin işi zor demişti. O zaman da yabancı basının böyle bir resmin peşine düşeceğini söylemiştik. Bütün bu yorumlamalar burada böyle ve herkes harekatı hala izlemeye devam ediyor. Bir tek şey açıklık kazanmadı yalnız içinde bulunduğumuz gün zarfında. Habur sınır kapısı açık mı değil mi tam bilemiyoruz. Bu konuda açıklığı da herkesle beraber bekliyoruz. Benim bu akşamlık söyleyebileceklerim bu kadar. Söz yine sende İstanbul'da Defne.
Teşekkürler Yula. Sayın seyirciler, gelişmelerle birlikte gece altında tekrar karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın diyorum.